Arkadaşlar merhaba. Öncelikle herkese iyi akşamlar dilerim. Bugün kuşçuluğun temel sorunlarından bir konuda bilgi ve birikimlerimi aktaracağım size. Biliyorsunuz arkadaşlar, herkes de az çok oynayan kuş var. Ama en büyük problemleri ne? Kuşlar yerine basamadı, basamadı, basamadı. Şimdi bunun ilk sebebi ne? Tabii kanattı. Bunu herkes zaten biliyor. Bütün kuşçular biliyor. Fakat bilmediğiniz şeyler de var. Yine benden duyacaksınız bunları ilk kez. Şöyle söyleyeyim. Yerine basamayan, sıkıntılı olan, yer hakimiyetinde problemli olan kuşların da işaretleri var. Bazılarının %100 var. Bazılarının yüksek oranda var. Yani biz o kuşu gördüğümüz zaman dikkat etmemiz gereken, yani %70'lerde, %60'ın üzerindeki bir rakamdan bahsediyorum. Bu kuşta bu problemin olabileceğine dair işaretlerdir. Bunlardan bahsedeceğim. Bunun dışında öncelikle biliyorsunuz YouTube katıl butonum açıldı. Tabii bundan sonraki videolarım biliyorsunuz hep YouTube katıl da olacak, yani bilgi ve eğitim videolarım. Bu videom da aynı şekilde. Ama sizi bilgilendirmek için önden bir giriş yapayım dedim. Tüm dostlarımı bekliyorum. Beni destekleyen dostlarımı bekliyorum. Ben biliyorsunuz 3 yıldır arkadaşlar 7/24 tüm sevenlerime, tüm bana yazanlara, destek olmayanlara da, bakın destek olmayanlara, biliyorum yani bana zerre faydası yok. Belki yarım saat, 1 saat, 3 saat, 5 saat yazıştığım insanlar vardır. Konuştuğum insanlar vardır. Herkese elimden geldiği kadar yardımcı oldum. Bazı şeyler değişsin istedim. Son zamanlarda biliyorsunuz artık videoları falan da kesmiştim. Artık umudum falan kalmadı diye de video attım size. Birincisi hem insanlardaki yıkılmayacak şeyleri gördüm. Anlayışları gördüm. Yani adam siyaha beyaz diyorsa o adama yapılacak bir şey yok. Bunun dışında emeğimi karşılığını alamadığımı gördüm. Yani bugün benim 3600 tane takipçimden işte on binlerce izlenen videolarım falan var. Yani 3600 takipçimden benim sevenler vardır. Hadi diyelim ki 3000 tanesi sevmiyor beni ama takip ediyor. O nasıl bir şeyse onu da anlamadım ya. Hadi öyle olsun diyelim ki. 3600'den ya 300 tanesi beğeni yapsaydı, 300 tane, o 3600'den 300 tanesi videolara beğeni yapsaydı, bugün çok farklı yerlerdeydik. Farklı avantajlarınız olacaktı. Hem benim için çok iyi olacaktı, hem sizin için çok iyi olacaktı. Ama bunun karşılığını alamak Türkiye'de maalesef böyle. Emek hırsızlığı çok fazla. Mesela şimdi bugüne kadar dediğim gibi 7/24 herkesin sorularını yanıtladım. Karşılıksız olarak yanıtladım. Mesela son zamanlarda şimdi YouTube katıl açıldıktan sonra hala bana bilgi amaçlı veya bir şey kafasına takılan bir şeyi sorma amaçlı mesaj yazıyorlar.
Arkadaşlar kesinlikle bunlara artık cevap vermeyeceğim. Bakın ister gücenin ister gücenmeyin ama ben haklıyım ve bu konuda da açıklama yapma gereği hissediyorum. Haksız duruma düşmemek için. Kendi kafanızdan bazı şeyleri düşünebilirsiniz. Ya niye cevap vermiyor falan gibi şeyler düşünebilirsiniz. Ama sebeplerini anlattım az önce. Bu zamana kadar yani 3600 kişiden 300 kişi beğenmiyorsa ben bu kadar video hazırlanıyorum, edit yapıyorum, bilgi birikimlerimi anlatıyorum, 30 yıllık tecrübemi anlatıyorum. Bunun karşılığı yoksa o zaman neden benden bilgi istiyorsunuz değil mi? Hani bir de öyle bir durum var. O zaman benden de bir şey istenmemesi lazım. Hani beğeni yok, yorum yok vesaire. Benden de bir şey istenmemesi lazım ama işin gerçeği öyle değil arkadaşlar. Yani herkes çok faydalandığını söylüyor. Herkes çok memnun olduğunu söylüyor. Herkes çok sevdiğini söylüyor. Bir beğeni yok, bir yorum yok. Ama adam orada kuş yakalıyor. Kendi kuşunu, kaçak kaçak kendi kuşunu yakalıyor. O video on binlerce izleniyor. Binlerce beğeni geliyor. Dışarıdaki herhangi bir 5 liralık kuşu yakalamış adam. Böyle bir durum. Bundan kurtulmam lazımdı. Ve benim sizler için karşıma aldığım insanlar, muhatap olduğum insanların haddi hesabı yok. Ben de kendi kendime, keyfime burada kuş uçurabilirim yani. Ama gelişin dedim. Bazı şeyleri anlayın dedim. Görün dedim. Çok kişiye faydalı oldum. Asla pişman değilim. Bak yaptıklarım için asla pişman değilim. Fakat siz de beni düşünün yani. Benim derdim o. Bu bir sistem değil. Bu zamana kadar olan oldu. Ama siz de beni düşünün. Zaten dediğim gibi soğumuştum videolardan. Artık video yapmayacaktım. Bilgi eğitim videosu yapmayacaktım. Ama şansı yaver gitti. Demek ki sevenlerimizin de yüreği temizdi veya benim de yüreğim temizdi. YouTube katılım butonunu açtı ve ben de eğitimlerim karşılığında orada ben bilgilerimi, birikimlerimi paylaşıyorum. Bu videoda yine aynı şekilde orada olacak. Şimdi arkadaş mesela sordu, bir arkadaş. İsmi önemli değil. Bunun gibi birkaç kişi var yani. Çağrı abi diyor, ben senin diyor videoların hepsini takip ettim ama diyor. Dedim ki artık dedim, bakın dedim orada özel üyelerim var. Özel üyelerim insanlar para yatırıyorlar sonuçta. Aylık 100 TL para yatırıyorlar. Ben onlara haksızlık edemem. Ben sadece onların sorularını cevaplarım bundan sonra. Çünkü o insanlar bana değer veriyorlar, destek veriyorlar. Bana destek vermeyen, yorum yapmayan, beğeni yapmayan bir insana ben neden destek vereyim ki? Yani siz bana söyleyin. Onun için beğeni yapmak çok zorsa, yani bir tuşa basmak, ücretsiz olarak bir tuşa basmak çok zorsa, yorum yapmamak çok zorsa ben niye onun için yarım saatim, bir saatimi harcayayım? Yani böyle bir şey var mı? Ama diyor ben senin videoların hepsini izledim.
İzledin, faydalandın mı? Faydalandın. Fayda gördüğün için zaten izledin değil mi o videoları? İzledim. Peki yorum yazdın mı? Bir beğeni yaptın mı? Instagram'da bir beğeni yaptın mı? Bir de bana Instagram'dan yazıyor. Videolarına bakıyorum. Hiç beğeni, bir tane beğeni yok. 3 aydan 2 ayda bir kafasına takılan bir şey olursa hemen bana yazıyor. Çağrı abi bu şöyleydi, şunu nasıldı, bu nasıldı? Bir de şöyle anlattığım şeyler üzerinden bana tekrar soru soruyor. Ya videosunu yapmışım, onun üzerinden yetmemiş, hala bana soru soruyor onun üzerinden. Yani böyle durumlarla karşılaşıyorum. Yani video yapmam da yetmiyor. Bir de özel olarak anlatmam, ikna etmem, gösteriyor olmam gerekiyor. Yani böyle saçma durumlarla karşılaşıyorum. Onlara kızdığımdan değil. Ama bazı şeyleri de anlamaları gerekiyor. Bazı şeyleri söylemeyince insanlar kendilerini haklı görebiliyorlar arkadaşlar bazı durumlarda. Yani ben bugün işte hiç bu konuşmayı yapmasam insanlar haklı görecek. Ya niye sen sadece şu anda özel üyelerine mi hani şey yapıyorsun? Hayır, ben bundan önce 3 yıl boyunca size 7/24 karşılıksız olarak yazdım. Bugüne kadar ama. Bakın bugüne kadar ben karşılıksız olarak cevapladım, sorularınızı cevapladım, sorunlarınızı cevapladım. Sizi bir yola koydum. Kuşçuluğunuzu geliştirdim, kuşlarınızı geliştirdim değil mi? Bir şeyler yaptım. Ama iyi ama kötü bir şeyler yaptık. Ama karşında ne gördük? Hiçbir şey. Şimdi o yüzden bu YouTube katıl butonunun açılması iyi oldu. Hiç olmazsa bir de şöyle bir şey var. Gerçekten bilgi aç insanlar var. Yani gerçekten insanlar kendilerini geliştirmek isteyen insanlar var. Hani daha fazla bilgi sahibi olmak isteyen insanlar var. O insanlara da benim de motivasyonum geliyor o zaman. Yani içimden bir şeyler yapmak geliyor. Emeğimin karşılığını aldığımı görüyorum yani. Ve insanların beni desteklediğini görüyorum. Abuk subuk insanlarla da muhatap olmuyorum yani. Çünkü abuk subuk derken yani takipçilerimi kastetmiyorum. Ama engellediğim insanlar var, kavga ettiğim insanlar var, laf dalaşına girdiğim, küfürleştiğim, tehdit edildiğim, tehdit ettiğim bir sürü insan var yani. Bunlarla da uğraşıyorum arkadaşlar. Yani kolay bir şey değil yani. Siz hani sadece burada ekranın yüzünde görüyorsunuz. Onun dışında ben neyle uğraşıyorum? Onun dışında sizin bir şeyler öğrenmemenizi isteyen insanlarla da uğraşıyorum. Sen niye öğretiyorsun diyen bana çok insan oldu biliyor musunuz? Kuşçular arasından, alsatçılar arasından. Sen bu çocukları niye öğretiyorsun? Biz kime kuş satacağız? Bak, hep mantık bu. Ama bakıyorum ki yanlış yolda gidenler çok fazla. Gitsinler artık, beni ilgilendirmiyor. Ben yapacağımı yaptım. En azından bir şeyleri düşünebilirsiniz yani. Düşünmenize yol açtım. Doğru yanlış. Aa, bu adam bir şey dedi. Demek ki kuşa bu bakış açısıyla da bakılabilir.
Şimdi bugünkü konumuz işte onlardan biri. Şimdi herkes biliyor tabii ki kuşun yerine inmemesinin kanıyla alakalı olduğunu biliyoruz. Ama kanıyla alakalı olmayan durumlar var. Yani bize şimdi onu görebilmemiz için, kanıyla alakalı bir durum olup olmadığını görmemiz için kuşu uçurmamız gerekiyor, değil mi? Kuşu uçurmamız gerekiyor. Görmemiz gerekiyor. Şimdi kuşu hiç uçurmadan da bu bilgiye sahip olacağız veya yüzde oranında %60'ın üzerinde sahip olacağımız işaretler var. %100 de işaretler var. Şimdi bunları anlatacağım. Evet değerli dostlar. Bundan sonrası artık siz değerli özel takipçilerim için olacak. Şunu söyleyeyim. Şimdi birincisi kanattı arkadaşlar. Birincisi kanattı. Bunu ancak uçurarak göreceğiz. Yani %100 biz her şeyinden emin olsak bile kuşun kanında bir pislik varsa yerine basmayabilir. Bu ayrı. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Bunu da nasıl deneyimliyoruz? Uçuyoruz kuşu, yerine basmıyor kuşu. Her şeyini yaptık. Yer adaptasyonunu yaptık. Bir sıkıntı olmadı. Diğer yavrularla aynı terbiyeyi verdik. Oyuna başladı ama sağa sola atabiliyor vesaire. Ama bir kuş için karar vermeyin bunu. Kanatında problem olduğunu kanaatini getirmeniz için tek bir yavruda bunu karar veremezsiniz arkadaşlar. Bu kuşun kanında problem var diyemezsiniz. En az 3-4 yavru uçuracaksınız. O mesela atıyorum 4 veya 5 yavru uçurdunuz. O 4 yavrudan 3 tanesi bu şekilde yapıyorsa, doğru terbiye vermenize rağmen bu şekilde yapıyorsa bu kuşun kanında problem var deme kanaati olabilirsiniz. Ki olun zaten. 4 kuşun 3'ü başka yere atıyorsa o kuşun kanında problem var. Bunun dışında %100 ama %100 bakın. Şimdi birazdan %70'ler, %60'ları da anlatacağım. %100 olarak mesela kalın borularından bahsediyorum. Kanat borularından bahsediyorum. Kalın borulu ve özellikle düz borulu kuşları kesinlikle beslemeyin arkadaşlar. Hiçbir şekilde beslemeyin. Bu kuşların yer hakimiyetinde problem vardır zaten. Bakın %100 olarak söylüyorum. Kalın boruları olan, özellikle düz olan kuşları kesinlikle beslemeyin. Bunun dışında çok kalın perdeli, bakın çok kalın perdeli kuşlardan da %60 oranında şüphe duyun. Çok kalın perdeli kuşlarından da şüphe duyun. Bu kuşlar genelde yer çekimine tutunduğu için ağır aheste uçarlar, çok uzun uçarlar. Başına buyruk kuşlardır. Bunlardan uzak durun. Aynı şekilde Telekleri arasında ince yapısı, yani telek perdelerinden bahsediyorum. Şimdi kalınlığı ne dedim? %60 oranında kalın perdeli kuşlara dikkat edin. Bu kuşlar çok kalın perdeli kuşlar, yer hakimiyeti konusunda sıkıntılı kuşlar. Bunun dışında telekleri ince. Telekleri ince ve ayrık kuşlar arkadaşlar. Bunlar da %70 oranında, bak %70 oranında bunlarda da yerine basamama sorunu söz konusu. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Ve oyun şekillerinde mesela yerine serbest inen kuşlarda arkadaşlar, yerine serbest inen kuşlarda yer hakimiyeti problemi vardır. Yukarıdan özellikle serbest, yani taklasız, kendi ekseni etrafında dönse bile taklasız inen kuşlarda yer hakimiyeti problemi vardır. Bakın %100 olarak vardır. %100 olarak. O kuş bazen takla vurur, bazen kendi etrafında döner. O kuşta yer hakimiyeti problemi vardır arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında kuşun perda fazla gelebilir. Perdahtan kastımız ne? Perdah anlatmak biraz zor oluyor ama kuşçular zaten biliyor. Kuşun havada askıda kalması gibi düşünün. Yani sökük bir kuş nasıl havada askıda kalıyor? Biz ona perdah diyoruz. Oyun kuşunda da perdah, kuş mesela askıda kalır, perdahlı olur. Çok esneterek iner. Ama bazı kuşlarda, özellikle sert kuşlarda perdah fazla geldiği zaman, hem sert hem perdahlı olduğu zaman o kuş kontrolü kaybediyor artık. Sağa sola atma oranı çok yüksek oluyor. Zaten inemiyor, geliyor, seferi bol. Sert bir kuş geldiği zaman öyle hemen inecek bir kuş değil. Bir de üzerine perdah eklediğin zaman sağa sola atabiliyor. Bunun dışında bir de havada ayaklarını böyle gösteren kuşlar vardır. Böyle yanlamasına, fişeğinde. Bunlar biraz uzun giderler arkadaşlar ve bol taklalıdır. Bunlar yanlamasına böyle ayaklarını gösterirler. Yani fişekte ayağını görürsünüz kuşun. Çok görüntüyü de bozan kuşlardır. Bu kuşların da yine yer hakimiyeti problemi vardır arkadaşlar. Bu kuşları da kesinlikle beslememeniz gerekiyor. Ben onu söyleyeyim size. Yer hakimiyeti konusunda sıkıntılı kuşlar. Ama bunlar işte bazen aldatıyor. Niye? Çünkü çok uzun metraj gidebiliyorlar. Bol taklalı olabiliyorlar. 10 tane 15 tane vuruyor. Uzun gidiyor, uzun kaçıyor. Yani uzun dediğim yani 70 metreler, 60 metreler böyle yani. Anlatabiliyor muyum? Bunları gördüğünüz zaman siz kuşa hayran kalıyorsunuz. Ama kuş yan çatıya atar, başka çatıya atar. Ondan sonra 2 gün dışarıda kalır, 3 gün dışarıda kalır. O zaman o kuştan da bir hayır gelmez. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor değerli dostlar. Bunun dışında düz telekli kuşlar, teleği düz olan kuşlar. Yani kanat eğimi olmayan, böyle dümdüz, fişek teleği dümdüz. Bu kuşlarda da yer hakimiyeti problemi gerçek anlamda yoktur ama aptal kuşlardır. Aptaldan kastım ne? Bu aynı zamanda Irak kuşları için de geçerli. Aptal değil, akıllı da diyebilirsiniz aslında buna. Yani aptal derken yani salak kuştan bahsetmiyorum. Yorulduğu zaman arkadaşlar gider 3 çatı öteye veya neresinin onun kolayına geliyorsa oraya iner. Taklalı iner bakın. Anlatabiliyor muyum? Bunlar dikkat etmeniz gereken şeyler. Irak kuşlarında bu olabilir. Bakın Irak kuşlarında bu olabilir. Ve o düz telekli ve sivri telekli kuşlarda, yapısı kanat yapısı olarak sivri telekli kuşlarda bu tip şeyler karşılaşabilirsiniz. Bunun dışında Kayseri kuşlarında da arkadaşlar yine aynı şekilde yer hakimiyeti problemi vardır. Onlar zaten böyle yukarıdan kapatırlar. Yer hakimiyeti problemi taşıdıkları için. Yoksa fişekleri falan güçlüdür. Şimdi hemen Kayseriler yine bana karşı çıkabilirler. Ama işin gerçeği bu. Zaten kuşun yüksekten almasının sebebi de olur yani. Yer hakimiyeti olan kuş çok yüksekten almaz arkadaşlar. Çok yüksekten alan kuşun yer hakimiyeti problemi de yoktur. Bu da önemli bir konu. Bunu da söyleyeyim. Çok yüksekten alan kuşun da yer hakimiyeti problemi olduğunu gösterir esasında. Çok yakına gelen kuş, çok yakına gelen kuş, çok alta gelen kuş da aslında yer hakimiyeti problemi olduğunu gösterir. Yani binanın altına, bulunduğun setin altına çok çeken kuş da yer hakimiyeti problemi olduğunu gösterir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Özellikle arazide besleyenlerde bu göze çarpmayabilir. Yerine çünkü taklalı indiği için siz o kuşu normal hatasız bir kuş olarak besleyebilirsiniz. Fakat o kuş çatıya çıktığı zaman, özellikle bu kuşlar aheste uçarlar arkadaşlar. Aheste uçarlar. Bakın önemli özelliklerinden birini söylüyorum. Aheste uçarlar. Bu kuşlara dikkat etmeniz lazım. Tarlada, arazide falan taklalı inerler. Fakat çatıda vesairede yer hakimiyeti problemleri net olarak ortaya çıkar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.